Çok iyiyiz demiyorum. Hatta iyiyiz bile demiyorum. Ama şöyle söyleyeyim size. Şu takım Onuachu da yapmadı bizden antrenman. Yok, özür dilerim. Bir iki antrenman yaptı. İki antrenman yaptı. Sakatlandı. Zubi yani iki üç dört antrenman diyemiyorum. O oyun şablonuyla. Gayet iyi yapıyorlar. Bugün beğenmediğim şey o ilk yarı oyuna biz e, ön alan baskısıyla başlayacaktık. Planımız oydu. Ama maalesef e, dediğim gibi Onuachu normalde bunu tekrar etmem lazım. Ben geçen hafta da aynı şey. Onuachu antrenmanlarda inanılmaz, tam istediğim gibi. Yani inanılmaz agresif ama maç iki maçtır enerjisini sanki koruma bir şeyiyle, içgüdüsüyle davranıyor. Bir de bileğine bir darbe aldı, kendisini koruyormuş gibi bir şey oldu. Dolayısıyla o bize o konularda yardımcı olacak. Biz öyle oynamamız gerekiyor. Çünkü Trabzonspor'un şu an mevcut kadrosu, yine söylüyorum. Biz beklediğimiz anda sıkıntı yaşıyoruz. Biz beklememeliyiz. Beklediğimiz anlarda doğru savunmalıyız.